Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizinle Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar. İlk gün hayatta nasıl kalırsınız? Bunu sizinle yapacağım. Arkadaşlar, ilk önce bir odun alalım. Arkadaşlar, bende bir tane mod var. Sadece bir tane mod. O modda Timber mod. Baltayla ağacı kestiğinizde bütün odunlar aşağıya iniveriyor. Gerçekte de öyle olması lazım. İsterseniz yorumda söyleyin, ben de size vereyim. Çalışma masası yapmalıyız arkadaşlar. Daha çok üretim yeri olması için. Mesela size şu Timber modu göstereyim. Bence çok zevkli bu mod. Mesela şunu kestiğimizde gördünüz mü arkadaşlar? Bütün odunlar aşağıya düşüyor. Şimdi yemek bulmamız lazım. Ve kömür. Mağara sandım. Arkadaşlar, ıssız bir ormanın içinde başladık ya. Nasıl dedim? Bendeki de şans. Şu an kaçıncı denemem ben de bilmiyorum. Aha. Ama hiç de hayvan yok ki burada abicim. Arkadaşlar, şansa bakın. Aha, demir. Kömür de bulduk arkadaşlar. Şurada bir balta yapalım da. Hemen bir tane de meşale. Arkadaşlar, mantık oyunu işte. Kömürü çubuğun üstüne koyduk. Ve bize bir tane, hayır, 4 tane meşale vardı.
Arkadaşlar bayağı bir verimli bir yer. Doğduk. Arkadaşlar şuradan birkaç tane de taş toplayalım da taş balta yapalım. Çünkü çok yavaş kesiyor. Ve demir bulduk. Onu da alalım. Taş kaldı. Şimdi farkını göreceksiniz. İşte arkadaşlar. Şuradan birkaç tane daha alalım. Evet, burada da bakalım. Arkadaşlar bu demir cevherlerini fırında ısıtıyorsunuz arkadaşlar. Ev yaptığımızda bir tane de fırın yapacağım o zaman görüşürüz. Arkadaşlar çıkalım madenden artık. Evet. Arkadaşlar shift'e basılı tutuyorsunuz. Ve bir sürü orman ağacı tahtası gidiyor. Şuraya koyalım. Ne yapacaktık biz ya? Ha, kılıç. Taş kılıç yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda eğer izleyen çok olursa daha çok gelişerek yani öyle. Çünkü bu benim daha ilk videom ve izlenme sayısına göre yapacağım. Şuradan neydi ya? Ha, kakao çekirdeği.
Şimdi evimiz için uygun bir yer bulalım. Derken nereye? Çıkamadık bir türlü ya. İnek kardeş. Arkadaşlar W çekip, aha ne olmuş? Arkadaşlar W çekip bastığınızda daha hızlı öldürebiliyorsunuz. Evimizi nereye yapsak? Ben dalın içine yapmayı düşünüyorum. Oyuk gibi bir şey. Ama böyle burası çok kapalı bence. Hani kaybedebiliriz. İhtimal de var. Aa, hiç olmaz. Nereye yapsam ki ben? Biz çok ağaç mı? Arkadaşlar burayı böyle yapalım. Tamam, buraya yapalım inşallah. Başlayalım. Biraz daha gidelim ya. Ağaca ev yapacağım diyeceğim ama ileriki bölümlerde yapmayı düşünebilirim. Şimdi ilk günden ağaca yapalım. Tavuk. Tamam arkadaşlar, şuraya yapalım. Şurada bir tane kürek yapalım arkadaşlar.
Şuralar yapalım. Aslında yün bulsaydık iyi olacaktı. Evi fazla büyük yapmayacağım arkadaşlar. İlk günden olmaz. Olur da abartmaya gerek yok. Hemen içeri girmeliyiz arkadaşlar. Akşam yaratıklar çıkıyor. Farklı farklı arkadaşlar. Issız olan yerlerde daha çok çıktığını duydum. Şuraya koyalım. Meşalemi. Hemen bir kapı yapalım arkadaşlar. Çünkü akşam kapıya dadanacak. Dışarıda bir tane koysaydık meşale aslında. Tamam. Biz burada maden mi aradık? Yok ya. Arkadaşlar ocak şöyle yapılıyor. Ocakta işimize yarayacak olan bir alet. Alta kömürü, üstte demir cevherini koyuyoruz arkadaşlar. Şu bitene kadar bekliyoruz. Ve demir külçesi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yaratıkları göstereceğim de size. Yaratık yok. İlk gün zorluk seviyeniz var ayarlardan şurada kolay alın arkadaşlar. İlk günden zor olmaz. Yani. Orada gördüm sanki. Yok. Neyse bazen sabahları da oluyor. Sabaha doğru yanıyorlar. Ben de yanıyorum. Neyse biz evin önünü açalım.
Şöyle şuraları cam yapalım. Heh, evet arkadaşlar. <laughs> Üç bir arada okçu, şu zombi, şu da creeper. İnşaat yaparken yanınıza gelmemesine dikkat edin. Aksi takdirde patlayabilir. Arkadaşlar olmuş bütün demirler. Şimdiki kum buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada da cam oluyor. Şuradan hemen bir burada ekipman yapalım. Demir kazma. Sonra demir kürek. Sonra arkadaşlar burası dolduğunda size bir tane sandık lazım. Sandığı alın. Bir yere koyun. Boşalan bir yere. İçine koyun. Toprağı da koy. Şunu deriyi koy. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cam. Bunu daha ince yapabiliyorsunuz ama 9 tane mi 6 tane mi lazım. Şöyle koyalım. Karizmatik olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz canımız değil, harçlığımız. Arkadaşlar çiğ inek etini veya çiğ bir şeyi buraya koyuyorsunuz. Burada pişiyor. Biftek oldu mesela. Bunu da afiyetle yiyorsunuz. Aslında koyun falan olsaydı. Biraz dışarıda dolanalım. Mesela yanına gidelim. Ama okçu var. Tamam. Arkadaşlar zombi kapıyı kırabiliyor.
Nerede o? Panik atak oldum arkadaşlar. Her şeyi kırmaya çalışıyor. Geliyor geliyor, kıramıyor ama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmuyor. Şöyle kapının kenarlarını falan. Hop. Kapıyı içeriden koyalım. Şöyle. Tamam. Şöyle genişletelim. Şöyle. Tamam. Mesela bir tane creeper patlasın şurada. Patla. Tamam, patladı. Şuradan kumları falan alalım. Çünkü bir cam daha yapacağım. Buradan biftekleri alalım. Şuraya kumu koyalım.
Yani burada. Arkadaşlar kapıya dayandılar. Yanıyor onlar arkadaşlar dediğim gibi. Arkadaşlar ben videonun uzunluğuna bakıp öyle bir devam edelim. 19 dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar benim adım Serkan. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.